Ve şimdi konuşmalarını yapmak üzere Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş'ı kürsüye davet ediyorum.
Sağ olun. Sayın sendika başkanlarımız, kıymetli sendika yöneticilerimiz, emeğini alın teriyle kazanan değerli mesai arkadaşlarım, sevgili ailem. Öncelikle yeni yılınızı en samimi duygularımla kutluyorum. Acı ve tatlı hatıralarıyla bir yılı daha geride bıraktık. Yeni yılın ülkemize, milletimize ve tüm insanlığa barış, huzur ve refah getirmesini diliyorum. Bildiğiniz gibi 2023 yılı Türkiye'de ekonomik açıdan zor bir yıl oldu. Bir yandan 6 Şubat'ta Kahramanmaraş merkezi 6 ilimizi etkileyen depremlerde büyük kayıplar yaşadık. Hayatını kaybedenleri de tekrar rahmetle anıyor, yakınlarına bu vesileyle başsağlığı diliyorum. Siz değerli meslektaşlarımla, mesai arkadaşlarımızla bildiğiniz gibi bütün imkanlarımızı seferber ederek gerek Ankara'daki yardım organizasyonlarında, gerekse deprem bölgelerinde büyük bir özveriyle çalıştık. Bunun için de sizlere ayrıca teşekkür ediyorum. Sayın başkanlarım, arkadaşlarımızın birçoğu sırayla gitmelerine rağmen bazı arkadaşlarımız gönüllü olarak kalıp buraya gelmeyi reddettiler. Buradaki insanlar burada zor durumdayken biz Ankara'da rahat edemeyiz diye gönüllü olarak çalıştılar. Bu aile böyle bir aile. Sevgili ailem, hatırlarsanız göreve gelmeden önce Sağ olun. Göreve gelmeden önce 2019 yılı seçim çalışmaları sırasında personelin 30 binini birden işten çıkaracaklar, maaş bile ödeyemezler gibi iftiralarla seçim kampanyası yürütenler vardı. Biz <coughs> hiçbir personelimizi siyasi nedenlerle işten çıkarmadık. Ekmeğini emeğiyle kazanan herkesin yanında olduk. Maaşlarını bir gün bile geciktirmedik. Hatta hatırlarsanız işi daha da götürüp tertemiz çalışanlarımızı su sayaçlarını PKK'lılar okuyacak, faturaları DHKPC'liler getirecek demişlerdi. Bugün tüm Türkiye şahittir ki sayaçları okuyan da faturayı getiren de Ankara'nın tertemiz vatansever evlatlarıdır. Bunların yanı sıra personelimizin iş hayatında da olumlu yönde değişiklikler yaptık. Eskiden kişiye özel oluşturulan ve biraz önce başkanımızın söylediği gibi aynı işi yapıp farklı ücretler tanımlanan 1970 ünvanı, yani torpilli 1970 farklı maaşı da ortadan kaldırdık. 38 kadroya indirdik ve eşitledik. Bu durum 25 yıldır süren aşırı kadrolaştırmayı sadeleştirirken iş barışını da sağlayarak eşit işe eşit ücret anlayışını getirmiştir. Bunun ardından yetkili sendikalarımız ile varılan anlaşmayla öncelikle maaş ve sosyal hakları düzenledik. Eskiden sendikalarla toplu iş sözleşmeleri adeta söz konusu değildi. Dönemimizde eşitlik ve adalet tesis edildi. Çalışma barışı sağlandı. Eski dönemde belediye şirketlerimiz ile imzalanan sözleşmelerde bayram ikramiyelerinde de farklı uygulamalar mevcuttu. Kimi personel için ikramiye dahi yokken, kimi personele 13 yevmiye, kimine ise 26 yevmiye veriliyordu. Bazen personelimize bayram ikramiyesi olarak gıda kolisi de verildiğini biliyoruz. Biz ise bayram ikramiyesini her bir mesai arkadaşımız için eşitleyerek yıllık 48 yevmiyeye çıkardık.
Yetmedi. Personelimiz 40 derece sıcaklıkta mitinglere, siyasi parti toplantılarına zorla götürülüyordu. Aile eşrafından birine kurulan futbol kulübü için tezahüratlar ezberletiyordu. Biz geldik, çalışanlarımıza ailemiz dedik ve hepsini bir devlet kurumu çalışanı kimliğine getirdik. İşte yönetim anlayışındaki en büyük fark budur. Sayın başkanlarım, eskiden 40 derece sıcaklıkta insanlar mitinge götürülürken aşırı sıcaklarda dışarıda çalışmak zorunda kalan mesai arkadaşlarımıza izinli sayıp sıcak altında çalışmamalarını sağladık. Ayrıca geçmiş dönem tek sendikayla yapılan toplu iş sözleşmelerinde bulunmayan aile yardımı, gıda yardımı, risk primi gibi sosyal hakları tanımladık ve personelimize de ek gelir kalemleri sağladık. Değerli alem, geçtiğimiz Temmuz ayında sendikalarımız ile mutabık kalarak maaşlarınızda ilave iyileştirme yapmıştık. Ancak Temmuz ayından günümüze kadar olan enflasyon farkını da vereceğimize söz vermiştik. TÜİK verilerine göre Temmuz'dan günümüze kadar enflasyon oranı %37,5 arttı. Toplu iş sözleşmemizde ise %40 artış öngörülüyordu. Tüm bu olumsuz şartlara kayıtsız kalamazdık. Biz bir aileyiz derken hiçbir zaman boşuna konuşmadık. Pandemide, depremde, selde, afette, en kötü günlerde özveriyle çalışan ve Ankara Büyükşehir Belediyesi'nden tüm Türkiye'ye bir dayanışma destanı yazan mesai arkadaşlarımızın elbette yanında olacağız. Şöyle söylemiştik. Bu bilgiyi de sizlerle paylaşmak istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanı geçen yıl EYT'lilerin asla emekli etmeyeceğini söylemişti. Seçim kaybı olsa dahi EYT düzenlemesini çıkarmayacağım demişti. Ancak seçim yaklaşırken kanunlaştırıldı ve 6800 civarında EYT'limiz var. Bunların kıdem tazminatları söz konusu oldu. Şu ana kadar 2 milyar liraya yakın ödeme yapmak durumunda kaldık. Halbuki 2022 yılının sonunda bütçemizi hazırlarken EYT'lere ayrılmış bir kuruş dahi yoktu.
Artı 6 Şubat depreminden dolayı da 600 milyonların liranın üzerinde harcama yaptık. O da 2023 bütçesinde hiçbir kalemde yoktu. Belediye meclisinde tüm ilçe belediye başkanları aynı durumda karşı karşıya kaldıkları için gittiler, kredilerini çektiler, ödemeye çalıştılar. Ancak belediye meclisine gelince bu durumu bilmelerine rağmen ilave kredi talebinde bulunduk. Bir yandan 8 aydır bekletiyorlar, bir yandan da EYT'lerin kıdem tazminatlarını niye geç ödüyorsunuz diyorlar. İstiyorlar ki işçiyle karşı karşıya kalalım. Buna rağmen EYT'lerin tüm tazminatlarını ödedik. Şimdi yeni emekli olanlar olursa elbette onları da ödeyeceğiz. Dolayısıyla bu durumu bilmelerine rağmen kredi talebini orada bekletiyorlar. Halbuki Temmuz ayında bu zammı vermeden önce kendilerine ben söyledim. Ekonomik şartlar ortada. Bir yandan bütün maliyetler seçimden sonra arttı. Bu arada bu ek maliyetler bindi. Dolayısıyla dedim ki bu 4 milyar lirayı öder, yani krediye izin verirseniz Temmuz ayında yaptığımız zamı da çok daha fazla olarak işçilerimize vereceğiz demiştik. Vız geldi tırıs gitti, dinlemediler. Beklediler ki işçilerle Büyükşehir yönetimi karşı karşıya gelsin. O taraf hala bekliyor. Neyi bekliyor biliyor musunuz? 31 Mart seçimlerden sonra benim imzalamamı, meclis çoğunluğunu ele geçirerek size daha fazla vermek için o kredi anlaşmasını meclisten çıkarmamamı bekliyorlar. Evet, hepiniz merak ediyorsunuz. Yılbaşında personeli ziyaret ettim. Akşam vakti ASKİ'deki bir personelimiz, ben dedi 20 bin lira alıyorum. Şu kadar yıllık işçiyim. Evet, Temmuz ayında yaptığımız iyileştirme o an için belki biraz faydası oldu. Ama bu kadar enflasyon o paraları öyle eritiyor ki, yani bir defa biz bu zamları size uygulayıp da aradan 3-4 ay geçince elbette bu paraların da eriyeceğini biliyoruz. Ama merak etmeyin. Allah nasip edecek. 31'inden sonra mecliste de çoğunluğu almak suretiyle inşallah tekrar yönetime geleceğiz.
Tekrar üretime geleceğiz ve artık bize adeta ayak bağı olan bu zihniyetten <coughs> hep birlikte sizleri de Ankara'yı da kurtaracağız inşallah. Evet, yapacağımız zammı sendika başkanlarımız belki tahmin ediyor ama tam olarak bilmiyorlar. Evet, açıklıyorum. Yüzde kaç bekliyorsunuz? Evet. Şimdilik %70. Evet. %70 zam yapıyoruz. Evet. Bunu söylerken, bunun da bu enflasyonist ortamda yarın bir gün eriyeceğinden hiç şüphem yok. Ama daima yanınızda olacağız. 1 Ocak 2024 tarihinden itibaren geçerlidir. Geçtiğimiz Ocak ayında yapılan %45 zam, Temmuz ayında yapılan ortalama %36 iyileştirme üzerine, bugün yapılan %70 zam ile bir yılda %151 zam vermiş olduk. Bu arada işçilerimizin sosyal yan hakları dahil en düşük ücretini ayrıca bir müjde daha vererek devam ettirmek istiyorum. Yemek ücretleri 2860 liradan Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle belirlenen tutarın en üst limiti olan aylık 4862 liraya da yükseltilmiştir. Yine %70 zam oranı ise tüm sosyal haklara da uygulanmıştır. Bu arada mahzun olan bir kesim var ailenin içerisinde, ek dersi var. Ek dersi personelimizin ücretleriyle ilgili de bilgi vermek istiyorum. Biliyorsunuz mevzuat gereği memur maaş katsayılarıyla bağlantılı olarak belirleniyor. Kanun böyle. Bu yüzden farklı bir yöntem arayışı ve mevzuat değişikliği talebimizi Çevre Bakanlığı'na yazdık. Bakanlıktan bize şifahi olarak bildirilen bir mevzuat çalışması yapıldığı ve Cumhurbaşkanlığına gönderildiği iletildi. Sonucu takip edeceğiz. Ek dersi personelimizin de yanında olmak için şunları bilsinler ki tüm yasal yolları deneyeceğiz. Onlar da mağduriyetini inşallah ortadan kaldıracağız.
180 kişilik kadrolu işçilerimizle ilgili olarak ise toplu iş sözleşmemizin ilgili maddesi gereği bir yıllık enflasyon farkı kadrolu işçilerimizin ücretine de Şubat ayında yansıtılacaktır. Son olarak şunu söylüyorum, tekrar ediyorum. Eğer enflasyon düşmezse elbette ki maaşlarınızda erime olacak. Kira fiyatları yükseldi. Gerçekten ekonomik durum zorlaştı. Ama ben olaya şöyle bakıyorum. Sadece mesai arkadaşlarım değil, büyük ailem dediğim Ankara'da da bu konularda mağduriyet çok fazla. Diyorum ki bugün olmayan bir kavşağın, birkaç kavşağın bir yıl, iki yıl daha olmasıyla Ankara bir şey kaybetmez. Ancak onlara harcayacak ödeneği de Ankara'da sosyal destek alan ailelere döndürüp onları da aç ve açıkta bırakmayacağız. Onların çocuklarının da diğer arkadaşları gibi, okuldaki arkadaşları gibi eşit eğitim almaları için, aç ve açıkta kalmamaları, soğukta donmamaları için çalışmalarımız aynen devam edecek. Bu duygu ve düşüncelerle çalışanlarımızın ücretlerinde yapılan artışların size ve ailenize hayırlar getirmesini temenni ediyor. Sendika başkanlarımıza, yöneticilerimize, belediye bürokratlarımıza ve siz değerli aileme çok teşekkür ediyor. Ailelerinize selam ve saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun. Daha güzel günlerde buluşmak üzere inşallah.
Ve imza törenimize geçeceğiz başkanım. O halde evet lütfen buyurunuz. Bu verilen hakları alkışlarla imza altına almaya hazır mıyız?
Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere
Ve şimdi imza protokolümüz gerçekleşecek öncelikle.
süreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz çocuklar.
Şöyle başkentten kocaman alkışlar duyalım mı?
Ve şimdi önce imza protokolümüz gerçekleşiyor. Sayın Başkanımız ve sendikalarımızın değerli yöneticileriyle birlikte ve ardından hediye takdimlerimiz olacak sendika başkanlarımıza, yöneticilerimize.
Göreceğiz güneşli günler. Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler.